Arkadaşlar, sınavla ilgili bir iki görüş belirteyim. Tarih hocaları arkadaşlar yorumlarken kendileri gibi yorumluyorlar soruları. Yani sanki onlara göre hazırlanmış bir sınav gibi bakıyorlar. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Sorular bence öğrenci seviyesine göre bir tık zordu. Arada tamam çok kolay vardı. Bir Karahanlılar sorusu çok kolaydı. İşte Göktürklerle ilgili sınav sorusu daha önce çıkan soruların benzeriydi. Ama ben kısaca size şunu söyleyeyim. ÖSYM soruları eski yıllarda çıkan soruların birebir neredeyse aynısıydı. Celal Bayar'ı defalarca sordu. Yine sordu. Aynı zamanda Layiha sorusu daha önce çıkan soruydu. Yine sordu. Osmanlı Mali Anlayışı yine çıkmıştı. Yine soruldu. Karahanlı sorusu yine çıkmıştı. Yine soruldu. Bırakın şu hocalarla uğraşmayı. Aklınızı başınıza devşirin. Çıkmış soruları çözün. Ön lisanslar, bu size çok büyük bir uyarıydı aslında. Ama yine siz anlamamaya gayret ettiğiniz için yine ters köşe olabilirsiniz. Aklınızı başınıza devşirin. Çıkmış soruları defalarca çözün. İşin özü bu.